Allah kahretsin ya. Allah böyle salak bir koyuyor. Anasını abi ya. Anasını abi ya. İzzet niye sinirlendin bu kadar? Ya Allah'ını seversen sus. 5 dakika sus ya. Ne olmuş sus, sus ya. Şampiyon mu olduk yoksa? He şampiyon olduk. Gol yedik şampiyon olduk. Karacahit. Tam bir futbol cahilisin ya. Sana dedim ki benimle maç izleme. Beni bak ben zaten kendimden geçiyorum. Sen bir de gelip bana böyle aptal aptal sorular sorunca ben çıldırıyorum. Bayis mi yaptın sen? Ha ya? bayis yaptım. Bayis yaptım. Yani, tak, tak. Ya kaç şuradan. Ne çekiyorsun ya? İzzet kendine gel ya. İzletin az önce bana ne yaptığını gördünüz. Bu maçı bana izlettirmeyecekmiş. Ben de devre arasında odaya gizli bir kamera yerleştirdim. Ve telefonumdaki uygulama sayesinde televizyonu sürekli kapatacağım. Bakalım bu maçı hangimiz izlemeyecek? Hep birlikte göreceğiz. Dakika <laughs> ile hadi abi hadi. Volkan Babacan ileriye doğru gönderdi. O noktada Hakan Hadi. Ha, hani tamamını evet, televizyon gibi ama televizyonu Niye kapanıyorsun sen ya? Bu, Apıyoruz, atıyoruz atıyoruz hadi. hadi hadi 1 1 bir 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 Çalan bir bir bir, bir. ceza alan içerisinde Gol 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 verdi o go. Ananı gitti ya lan Eda Ya bu televizyon kapanıyor muydu sendeyken bir ses var be Lanetin çöktü. Adı televizyon bozuldu ya. Lanetin çöktü. Kudumet et Biliyoruz. Biliyor. Aman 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 aman. Geldi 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 geldi. Ananı s***** Ananı s***** Ananı s***** Ananı s***** Ananı s***** Koca puan yok mu? Senin... Bunu atladığınız s***** Sena, Oralda Arpa Malta ayak koydu. Caner'le beraber çıkıyoruz. Caner gidiyor. Caner'den bir çalım. Yanında Modric bir çalım daha. Topu hadi, hadi. Bir... Allah belanızı versin. Ha? Ha? Oyun mu oynuyorsun lan benimle? Ha? Allah belası televizyon. Benle oyun oynuyor ya. Akıllı ol Ya bu ne <laughs> ya. Of. Bu da ne ya. Ayak koyan Gökhan Gönül. Mancukic. Yanında Ozan var. Ozan. Topu kurtardı. Sen de döktün. Anan ablanı Sen de döktün. Sen de döküp ananı ablanı Gökhan. Bir buçuk dakika bir süre kaldı. Volkan Babacan. Hadi abi hadi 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 hadi. hadi geldi geldi geldi. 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 Doğru doğru doğru. geldi. Seni ne o*** duyuyorum ben televizyon gibi. Ya. Sen ya? Şampiyon olduk. Şampiyon. Ne şampiyon Gel gel şampiyon Şampiyon Facebook'a girersin ya Facebook'a girer. Facebook girersin